Herkese selamlar dostlarım. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Free Fire videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ben dereceli moda girdim arkadaşlar. Dereceli modda oynayacağız teke tek. İnşallah beğendiğiniz bir video olur. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oo, en yükseğe bizmişiz. İnşallah beğendiğiniz bir video olur. İnşallah birinci oluruz arkadaşlar. Bol killi. Arkadaşlar bir masaki atlayacağız. Oradan P K geçeceğiz. Eğer ölmezsek tabi cesedimizi çıkartmazlar oradan. İnşallah beğendiğiniz video olur. İyi seyirler. İnternet bağlantısı yavaş olursa kusura bakmayın arkadaşlar. Başlıyor arkadaşlar. Şöyle hemen bir masaki atıyoruz. Biz neredeyiz lan? Ha, oradaymış. Bir masaki oradaymış. P K atlamıyorum, loot alamıyorum orada. Alalım hemen geçelim oraya. Hemen atladık şöyle. P K oradaysa bir masaki de orada. Evet, şöyle hemen bir odaklanayım. Şöyle benim kalp. Tamam. Bekle, silah vardır inşallah. Evet, silah gördüm gibi oldu. Silah mı? Kit bence biri. Yok silah silah. Evet silah. Biri kit, biri silah. Tamam. Şimdi çıkın. Oo, seviye iskelet. Tamam. Yok mu? Bence yukarıdaki hangara atladılar. Oradan dikkat etmeliyiz. Hemen şuradan şöyle daha iyi loot yapmak istiyorum. Çanta. Çanta falan bulmalı. Oo, kar doksan sekiz. Severiz. Mermiyi alayım ben, ağrı mermisini.
Hemen şu eve de girelim. Sonra hemen çantamızı bulup M dört A bir alırım. Dur ya, şu pompalıyı severim ben. Çanta bu arada dolu hep. O ben burada bir kask mı gördüm? Benim kaskım var mı? Ben görmedim. Hiç adam çıkmadı arkadaşlar. Oo. İyi adam lafının üstüne gelirmiş. Ben önce bir şuradakine gideyim. Ne istiyorlar? Neredesin ya? Bir bana göster. İnşallah hile değilsindir. Gördüm. Oo, canı çok az. Hı, zaten yirmi bir tane. Birinci kilimizi aldık. O X M sekiz alsam ben severim öyle. Şu taraftan da sıkan vardı sanırım. Öldürdüm ki onu. Yo, öldürmedi. Hangara bir tutalım mı diyecekler. Neredesin? Gördüm. Bak. Canı yirmi dörtlük sıktım bir tane. Şöyle ağır mermisini alalım. Şunun yerine katanayı alalım. O M altmış. Severim ben M altmışı. Şöyle arkadaşlar P K'a doğru gidiş gideceğim. İki leşimiz var. Hala kırk yedi kişi var. Ölenlerin ikisini biz aldık daha. Hiç kimse öldürmedi birini. Çünkü biri ben olduğuma göre. Arabayı hemen alalım gidelim. P K'a doğru. Neden buradan gidiyorum? Çünkü oluyor burada. O sıkan var. Ezeceğim lan seni. O aynı yerinde dur. Aynı. Dümdüz dur. <laughs> O kar doksan sekiz atacağım sana ben. O kill benim. Nasıl ya? Geliyorum geliyorum bekle.
O şuradakini alayım önce bir geliyorum. Ha. Seni ezeceğim. Uçuyorum. Tam önüne kestirme olacağım. Öldü mü? Ölmüş. Kilimi çaldı. Sen şöyle bir öl bakayım. Hı. Ya düş hadi ya. Ama adam oraya gidecek sandım. Merminin hepsini harcadım. Şurada adam var. Aa, kötü vurdum. Seni de alayım. Arkamda da adam var. Sen de düş. O kar doksan sekiz. Dur, sen de gördüm. altmış, seksen altılık gitti. Sen de düş. Arkadaşlar. O bana sıkan mı var? Göster be Allah aşkına. Drop gördüm. Arkamdan mı sıkıyorlar? Aa, gördüm. Sen de düş. Sadece mermi gerek arkadaşlar. M altmışa. Ben M altmışla mermi gerek bana. M altmışı verin ben. Herkes öldürürüm. Dur. Şu drop'a gidelim. Araba mı acaba? Oh, oh silah sesi. Gördüm seni, Kar doksan sekiz öldüreceğim. Son mermiyle de öldüreyim be. Aa, nasıl geçmedi o? Ya mermim bitti tam da ya. Bekle, dokuz işimiz var arkadaşlar. Burada bir adam gördüm ben. İnşallah ölmeyiz. Çünkü video çok güzel gidiyor. Tam dibimdesin şu an sen. Abi nasıl gitmiyor şimdi bu mermilerim benim?
Bakın işte arkadaşlar. Birini daha gördüm ya şurada. Merhaba. Ya gel ya, sen sana çok sinir oldum. Seni pompalıyla öldüreceğim. Ya ne oluyor bana? Ne oluyor bana ya öyle? Drop gördüm ve bir adam gördüm. on bir kill var arkadaşlar. Dışarıdan sesler gelirse kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi bir A V M verirsen çünkü kar mermim bitti. Oy, tam da istediğim mermilerden. Kardeş göster bir. A V M'm de var, gördüm. Aşırtma. Oy. O gitseydi. Of. Orada birine daha sıkıyordu. Oy, gördüm. Görmedim de sıktığını gördüm. Geliyorum. Benim kilimsiniz. Kim sıkıyor öyle? Gördüm. Aa, nasıl yaptın? Sen bir öl şöyle. Alana gidiyoruz. Bir de mermi lazım. Seni. Sen benim kilimsin. Neredesin? on beş kill arkadaşlar. Hala benim dışımda yirmi yedi kişi var. Kişi rekoruna koşuyor olabiliriz. Gördüm. Ya değiş mermisini, adam kill alıyor.
on yedinci kilimizi de aldık arkadaşlar. Çok iyi bir video dönüyor. Oo, seni de gördüm. Sıkma, öldürmeyin birbirinizi. Bir gıdım daha yürüse. Ya bak görüyorsunuz işte. Bir duruyor bir yürüyor. Bir duruyor bir yürüyor. on sekiz kill var arkadaşlar. Neredesin? Seni de gördüm. Sen de öl. Dur, sağda hala sıkanlar var, sen de gördüm. Ya loot'a falan bakmayacağım ben. Şu drop'a ben bir bakayım. Bir groza ver. Arabayla ezilmek istemiyorum. Arabayla ezilmekten öyle tırsıyorum ki arkadaşlar. Oho, üç kişi. Ya A V M verdi bir tane. Şu an etrafım öyle adam kaynıyor ki. Kilimi çaldı. Gördüm ben adam. Öl bakayım sen. Kilimi çaldı ya. Tamam tam da merminin biteceği tuttu. Sen de öyle artık. yirmi iki kill var arkadaşlar. Son on iki kişi. Sen de gördüm. Ya üf. yüz bir gitti. Sen de. yirmi üçüncü kilimiz arkadaşlar. Ölmek istemiyorum. Fazla da şu binanın içine girmek istemiyorum arkadaşlar. Neredesiniz? Seni gördüm. Ya şu keskin nişancılar dışı. Git ya, git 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 git.
Tabii loot yapmadık. Şimdi mermisi de var. Hadi bir silah ver, bir mermi ver. Oy. Nasıl ya? Çanta mı dolu? Neyse gidiyorum ben. Git git sen drop almaya git. Öl bakayım sen. Neredesin? Sen normale benzemiyorsun. yirmi altıncı kilimiz arkadaşlar. O bir tane daha birine sıkıyordu. Alana da ölmek istemiyorum arkadaşlar. Ver çantayı. Mermileri de ver. O gördüm birini. Bu hiç normale benzemiyor. Arkadaşlar yirmi yedinci kilimiz. O eve verme alanı ya. Factory'e verdi bir de. En sevmediğim, en nefret ettiğim yer ora. beş kişi var arkadaşlar. Aa, gördüm seni. Sen normal değilsin. yirmi sekizinci kilimiz arkadaşlar. Seni de gördüm. Şu an içime öyle heyecan bastı ki. Ayaklarım tir tir titriyor. Dur lütfen dur, tamamdır. Sen de bittin. Aa, yanlış. Ya, o evin içine girmeden bitirmek istiyorum bu maçı. yirmi dokuz killimiz var arkadaşlar. O seni gördüm. Arkadaşlar gördüm seni. Son üç kişi var. Git ya, arabaya falan bakmayacağım. Seni de bitirdim. Yapma yapma yapma. Teke tek kaldık arkadaşlar. Şu an içimde öyle bir heyecan var ki. Seni de gördüm. Gel buraya. otuz iki kilo arkadaşlar. Böyle bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Videoyu kapatmadan önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.